Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. 16 Aralık SPK bülteni ile bir tane halka arza ilişkin onay geldi. Kimteks Poliüretan Sanayi Şirketi halka arz oluyor. SPK'dan onay geldi arkadaşlar. SPK onay yeni geldiği için onaylı izahname henüz ortada yok. Kısa bir bilgilendirme yapalım merakımızı gidermek için. Ayrıntılar daha sonra belli olur arkadaşlar. Toplamda 37 milyon 950 bin lot hisse halka arz edilecek. 8 milyon 250 bin lot hisse sermaye arttırım yoluyla halka arz olacak arkadaşlar. Yani buradaki gelir şirketin kasasına girecek. 24 milyon 750 bin lot hisse ise ortakların paylarını satışıyla gerçekleşecek. Burada da ortaklar gelir elde edecek. 4 milyon 950 bin lot hisse ise fazla talep gelmesi halinde satışa sunulacak arkadaşlar. Burada fazla talep gelmesi halinde bu lotlarda satışa sunulacakmış. Oransal dağıtım yöntemiyle halka arz arkadaşlar. Taslak izahnamede durum böyle gözüküyor. Oransal dağıtım. Fiyat aralığı yöntemiyle talep toplanacakmış arkadaşlar. 22.50 ve 24 fiyatları konulmuş. Fiyat aralığı yöntemiyle talep toplanacak. Halka arz büyüklüğü 910 milyon TL çıkıyor arkadaşlar. Ek lot satışları da gerçekleştiği zaman 910 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğü çıkıyor. Yani özet olarak arkadaşlar şu anki görünüme göre küçük yatırımcıyı aşan bir halka arz olarak gözüküyor. Ve oransal dağıtım olması da yani küçük yatırımcının umudunu kırıyor. Bu bir gerçek. Tabii ki ön yargılı yaklaşmayalım arkadaşlar. Bakalım onaylı izahnamesi yayınlansın. Belki içinde bulunmak isteyen arkadaşlar olur. Sonuçta Pasifik Gayrimenkul'ün de içinde küçük yatırımcı vardı. Katılan arkadaşlar oldu. Bakalım arkadaşlar, ayrıntılara bakarız. Onaylı izahname çıkınca zaten ayrıntılar da belli olur. Şimdilik ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.